Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzun konusu anladığınız üzere motif makinesiyle çiçekler yapacağız. Bunları metalik kağıt ipten yaptım. Şöyle çantam var ve bu çantamın detaylı anlatımı da kanalımda mevcut olacak. Oradan da tamamına bakabilirsiniz. Bu çantanın üzeri için şöyle motif makinesiyle motifler yaptım, çiçekler. Bunların yapımını size ayrıca olarak yüklemek istedim. Sadece hani başka yerlerde de kullanım açısından motif arayanlar için bilgi olsun diye arkadaşlar. Şimdi ben bunu metalik kağıt ipten yaptım. Siz her türlü motiften yapabilirsiniz ama bu formda durur mu durmaz mı onu bilemiyorum arkadaşlar. Bunların yoğunluğu da size kalmış arkadaşlar. Ben 2 tur döndüm. Bu şekilde daha gözüme hoş geldi. Şimdi arkadaşlar bunun yapımına geçelim isterseniz. Size detaylı bir şekilde anlatayım. Şimdi bunun için motif makinesine ihtiyacımız var. Şu yuvarlak olan motif makinesi. Bunun içinden şöyle de bir zaten iğnesi çıkıyor. Şimdi arkadaşlar ipimiz tek kat olacak şekilde. Bakın arkadaşlar şimdi ipi şöyle bir düğüm atıyorum. Bakın motif makinesinin şöyle iki tane çizgi olan kısmı var. Bir tane de şurada var. Şu iki tane çizgi olan kısmından şöyle geçiriyorum. Ve ilk bakın şöyle karşıya doğru geçiriyorum ve bunu yaparken de şöyle elimi sıkıca tutup hani kaçmamasına dikkat ediyorum. Bakın buradan geliyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle karşıya geliyorum. Aynı yerden dolanıyorum. Bakın şöyle. Ve iki tur yapmış olduk bakın. Şimdi ikinci turun başladığı yerdeyim. 3 tur gibi döner gibi yapıyorum arkadaşlar ama yan tarafa geçeceğim. Bakın şimdi buradayım. Şöyle yan kısma geçiyorum. Bakın yan kısma geçtikten sonra buradan da şöyle dönüyorum ve bunun karşısı şu karşı tarafına şöyle dediğim gibi tutmaya özen gösterin. Elinizden kaymasın. Bakın şöyle karşı tarafına geçiyorum. Yani yanına geçmiş oluyorum. 2 tur bakın dönüyorum. Başladığım yerdeyim. Burada üçüncü turu dönerken bakın dönmüyorum ve yan kısmına geçiyorum. Karşı yan. Sonra geçtiğim kısmın karşı tarafına tekrar şöyle bakın. İkinci turu döndüm. Üçü dönmerken bakın dönmüyorum ve karşıya.
Tekrar bunun karşı olan kısmına geçiyorum. Bak bunun karşıya geçince bakın karşı tarafına geçiyorum. Burada da tekrar 2 tur dönüyorum. Bakın 2 tur tamamladım. Üçüncüye dönmeden hemen yanına geçiyorum. Şöyle. Sonra bunun karşısına alıyorum ipimi. Şöyle elimizi de çevirerek bakın 2 tur. Üçüncüye dönmeden hemen son kalan bakın boşluğa da batıp bunun karşısındakine de buraya da bakın 2 turu döndüm. 3'ü dönmeyeceğim. Buradaki boşluğa tekrar geri geldim. Bakın oraya yaklaştım. Şuraya ipimi tutturuyorum. Bakın. Ve kesiyorum şimdi. İpimi biraz uzunca kesiyorum. Hem bunu dikerken kullanacağım hem de şimdi aralarını birleştirmede. Şimdi arkadaşlar ipimi şu içinden zaten böyle bir iğne çıkıyor. Yün iğnesi gibi. Şimdi arkadaşlar şunu elimize bırakmadan buradan çıkarıyoruz. Şimdi ipimi buradaki boşluktan bakın şöyle bir içeri alacağım. Bakın şuradaki boşluktan ipimi arkaya alıyorum. Şimdi arkadaşlar iğnelerimizi hep şuradaki boşluklardan çıkaracağız. Bakın karıştırmayın. Hep şuradaki boşluklardan. Şimdi bakın arkadaşlar şuradan başlayayım. Bakın bunun boşluğundan çıkarıyorum. Bakın. Şimdi buradaki boşluğa batıyorum hemen yanına. Şimdi arkadaşlar ben tekrar aynı yere geri döndüm. Bakın tekrar buradan çıkıyorum ki bu başlangıç noktam sağlam olsun, ipim kaymasın. Tekrar aynı bakın şuradaki boşluğa tekrar batıyorum ve şimdi yana doğru kayacağız. Şimdi arkadaşlar bakın bu taraftayım. Hep şu küçük olan noktalar var ya, bunların önünden çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi geriye. Bakın şöyle. Şimdi bakın arkadaşlar şuradan. Şimdi geriye, yani bir önceki yaptığımız boşluğun içinden. Şimdi tekrar bakın bu ileride. Şimdi geriye, geri boşluğa. Böyle iplerin çıkmaması daha sağlam oluyor. Şimdi ileri, bakın her zaman şuradaki boşluklardan çıkıyoruz. Şu karıştırmayın. Bakın bu aralardan değil. Şuradaki boşluklardan. Hemen geriye, gene aynı boşluktan. Şimdi tekrar bakın boşluktan giriyoruz. Hemen geriye doğru şuradaki boşluktan. Hemen yandaki boşluktan ve geriye buradaki boşluktan.
Hemen bakın yanındaki boşluktan şöyle ve sıkıyoruz bunu da bu arada, gevşek yapmayın. Hani çok kopacak şekilde değil ama şöyle sabitliyoruz. Hemen yanındaki boşluktan ve şuradan alalım, araya karışmış. Ve geriye her zaman gibi. Bakın şimdi tekrar yandaki boşluktan ve geriye. Yandaki boşluktan ve geriye. Yandaki boşluktan başlangıç noktasına geldik arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra geriye. Bakın yandaki boşluktan ve geriye. Şimdi arkadaşlar sabitleyeceğiz. Bakın bütün kenarları dolaştık. Ben dediğim gibi sağlam olması için şöyle yan tarafını bir kez daha yapıyorum. Hani ipim çıkmasın diye. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi arkaya döndürüyoruz. Şurada ipimiz var. Şimdi bu iple bunu bağlayacağım. Şimdi bağlamak için önce şurada bir karşıya geçiyorum ki ip karşılıklı olsun, daha güzel. Hani sağlam olsun diye, yamuk olmasın diye. Bu ipimi de karşıya aldım. Şimdi bakın bunu buradan çıkarıyorum. Şöyle içeri doğru alıyorum. İçeri aldıktan sonra şöyle bir düğüm yapıyorum burada. Çıkarmadan yapıyorum bunu. Evet. Şimdi bunu da yaptıktan sonra motiften, makineden çıkaracağız. Şöyle kesiyorum arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle çıkarıyoruz. Evet, bakın. Çok güzel oldu bence. Şimdi evet arkadaşlar, videoda gördüğünüz gibi ben bunlardan bir sürü hazırladım. Ve sonunda da şu şekilde söylediğim gibi iplerimi uzunca bir şekilde bırakıyorum. Ve çantama ya da nereye dikecekseniz oraya dikerken bir daha ip kopartıp eklememek adına pratik bir bilgi diye düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ufacık da bir ricam var. Videomu beğeni butonuna basıp ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın.